Arkadaşlar merhaba. KPSS ön lisans sınavında çıkabilecek soruları çözmeye devam ediyorum. Sorumuza başlayalım. A, B ve C pozitif tam sayılar. A kare artı B kare 25, C kare artı B kare 34, A eksi C eksi 1 miş. Yukarıda verilenlere göre A artı B eksi C ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi burada buraya bakıyorum. B kareler ortak. Ben birisine eksiyle çarpıp taraf tarafı toplayabilirim. 25 daha küçük, o zaman ben yukarıyı eksi 1 ile çarpayım. Eksi A kare eksi B kare eksi eşittir eksi 25. Alttaki C kare artı B kare eşittir 34. Şimdi bunları ben taraf tarafa topluyorum. Artı B kare eksi B kare birbirini götürdü. C kare eksi A kare eşittir 34 eksi 25'ten 9 geldi. Şimdi buraya dikkat edersen iki kare fark var. Hemen açıyorum. C eksi A çarpı C artı A eşittir 9. Soruda bize demiş ki A eksi C'nin eksi 1, yani C eksi eksi 1 eksiyle çarparsam C eksi A'nın 1 olduğunu vermiş. Burası 1 ise o zaman C artı A ne olur? Çarpımları 9 olması için 9 olması gerekiyor. Şimdi bunları yazıyorum. Yine taraf taraf toplayacağız. C artı A 9, C eksi A da 1 olarak vermiş. Taraf tarafı toplarsam artı A eksi A birbirini götürdü. 2C eşittir 9'a 1 toplarsam 10. C buradan ne geldi? 5. Şimdi gidiyorum. İstediğim yerde 5 yazabilirim. C yerine 5 yazabilirim. Şurada yazalım. 5 eksi A eşittir 1'miş. 5'ten neyi çıkarırsam 1 olur. 4'ü çıkarırsam 1 olur. Yani A'nın 4'e eşit olması gerekiyor. Şimdi gidiyorum. Birinci veya ikinci denklemde istediğimi yine yerine yazıyorum. A yerine 4 yazayım. 4'ün karesi 16 artı B kare eşittir 25. 16'yı karşı atarsam 25 eksi 16'dan B kare eşittir 9. B buradan ya 3 gelir ya da eksi 3 gelir. Bize demiş ki bu sayılar pozitif demiş. Yani B buradan artı 3 olmalı. Şimdi buradaki işlemi yaparsam A 4'tü artı B 3'tü eksi C de 5'ti. 4 ile 3'ü toplarsam 7, 5 çıkarırsam doğru cevabım 2 olarak gelir. Sonraki sorumuza geçelim. X ve Y pozitif gerçel sayılar. X artı Y'nin 16, bunun X çarpı Y'nin de 4 vermiş. Yukarıda verilenlere göre kök X artı kök Y kaçtır diye sormuş.
Burada x artı y yerine x eksi y yazsaydık iki kare farkını açarak kök x artı kök y'yi bulabilirdik. Ama bu tarz yazmadığı için ben kök x artı kök y'ye a diyeyim. Kök x artı kök y'ye a dedim. Her iki tarafın karesini alayım. Kök x'in karesi x, birincinin ikincinin çarpımını iki katı 2 çarpı kök x, x çarpı y artı kök y'nin karesini alırsam y gelir, eşittir a kareye eşit olmalı. Şimdi x artı y'yi bana vermiş soruda 16 artı x çarpı y'yi de vermiş 4. Kök içerisinde 4 dışarıya ne diye çıkar? 2. Önünde de 2 var. 2 çarpı 2 4 oldu, eşittir a kare. 16 ile 4'ü toplarsam 20 eşittir a kare. Her iki tarafın karekökünü aldım. 2 ile kök birbirini götürdü. A eşittir. Kök 20 dışarıya nasıl çıkar? 2 kök 5 diye dışarıya çıkar. Yani kök x artı kök y 2 kök 5'e eşittir. Doğru cevabımız C olmalı. Üçüncü sorumuza geçelim. Eksi 1 bölü 2 küçüktür. A küçüktür 0 olmak üzere A, A üzeri 4, A üzeri 5 reel sayıları için aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diye sormuş. Dikkat edersen A negatif bir sayı. Şimdi bu tarz soruda şöyle yapacağım. Ben sınırları toplayıp 2'ye böleceğim. Yani eksi 1 bölü 2 artı 0 bölü 2 eşittir. Neye eşit bu? A'ya eşit. A ne olsun? Ya ne geliyor buradan? Eksi 1 bölü 4 geliyor. Eksi 1 bölü 4 bu aralıkta ikisini toplayıp 2'ye böldüğüm için ben A'yı aralıktan istediğim değeri verebilirim. İşimi kolaylaştırdığı için sınırları toplayıp 2'ye böldüm. A eksi 1 bölü 4 olsun. Sayımız negatif bir sayı. Negatif bir sayının üssü çiftse daima pozitiftir. Yani A üzeri 4'ün neye eşit olduğunu bulmaya gerek yok. Pozitif bir sayı çünkü üssü çift. Yani pozitif olduğu için de pozitif sayılar daima negatif sayılardan büyük. Kenarda dursun. A üzeri 5'e bakalım. A üzeri 5 eşittir. Eksi 1 bölü eksi 1 bölü 4 üzeri 5 olması gerekiyor. Eksi 1'in 5. kuvveti de eksi 1 olduğu için yazmaya gerek yok. Şimdi a üzeri 5 ile a'yı karşılaştıracağım. Şimdi ben bu sayıyı ilk başta pozitif olarak düşüneyim. 1 bölü 4 var. Bir de 1 bölü 4 üzeri 5 var. Pozitif sayılarda payda büyükse, yani paydamız büyükse totaldeki sayımız daha küçüktür. Yani normalde bu sayılar pozitif olsaydı a üzeri 5 a'dan küçük olacaktı. Ama sayılarımız negatif olduğu için a üzeri 5 a'dan büyük. Sonra a üzeri 4 sayımız da pozitif olduğu için a üzeri 5'ten büyük. A üzeri 4. Yani bizim doğru sıralamamız bu olmalı. Küçüktür demiş yukarıda. A küçüktür. A üzeri 5 küçüktür. A üzeri 4 olmalı. Doğru cevabımız C şıkkı.
Sonraki soruya geçelim. X küçüktür 0 küçüktür y olmak üzere işlemi vermiş ifadesinin eşiti kaçtır diye soruyor. X sıfırdan küçükse negatif bir sayıdır. Y sıfırdan büyükse pozitif bir sayıdır. Bunların neye eşit olduğunu bilmiyorum ama x'in negatif, y'nin pozitif olduğunu biliyorum. Şimdi mutlak değerde ne vardı? Mutlak değerin içerisi negatifse dışarıya işaret değiştirerek çıkar. İçerisi pozitif ise dışarıya aynen çıkar. Şimdi bakalım x ne burada? Negatif. Negatif, eksi. Y ne burada? Pozitif bir sayı var. Eksi ile pozitifin çarpımı eksi olur. Eksi ile eksinin toplamı da eksidir. Yani şu x eksi y'nin işleminin sonucu eksi gelir. Eksi geldiği için dışarıya işaret değiştirerek çıkar. Yani eksi x artı y diye dışarıya çıktı. Paydadakine bakalım. Mutlak değer içerisinde x negatif olduğu için dışarıya işaret değiştirerek çıkar. Y eksi x oldu. Y eksi x'in mutlağı nasıl olur? Bakalım işaret yerine. Y normalde ne? Pozitif. Y pozitif. Eksi. X ne normalde? Negatif. Eksi, önünde de eksi var. Yani x negatif. Eksi x ne olur? Pozitif olur. Pozitif iki sayının toplamı da pozitif olur. Yani mutlaktan dışarıya kendisi aynen dışarıya çıkar. Artı dedim. X var. X bölü şu karekökle 2 birbirini götürdü. Kökün derecesi çift olduğu için dışarıya mutlak değerle çıktı. Mutlak değerle çıktı. X'imiz nasıl bir sayı? Negatif bir sayı. Negatif bir sayı olduğu için dışarıya x işaret değiştirerek çıkar. Yani eksi x olmalı. Şimdi işlemleri yaparsam eksi x artı y ile y eksi x birbirine aynısı, yani birbirini sadeleştirirsem 1 gelir. Artı x'ler birbirini götürdü. Burada ne kaldı? Eksi 1 kaldı. Artı 1 ile eksi 1'i toplarsam cevap 0 gelir. Doğru cevabımız D şıkkı olmalı. Beşinci sorumuza geçelim. Bir kulüp üyelerinin tümü evrensel küme olmak üzere Ü'yü üniversite mezunu olanlar, E'yi erkek olanlar, Y'yi de yabancı dil bilenler diye tanımlamış. Yukarıdaki şemada gösterilen taralı bölge aşağıdakilerden hangisini ifade etmektedir diye soruyor. Şimdi taralı bölgeye bakalım. Taralı bölgede hangi kümeler olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Taralı bölgede E kümesine ait bir eleman var. E kümesinin yanına artıyı koydum. Y kümesiyle ilgili bir eleman var mı taralı bölgede? Yok. Yanına eksiği koydum. Ü kümesinden eleman var mı? Sınırla çizmiş zaten. Ü kümesinden de eleman yok taralı bölgede. Şimdi bizim taralı bölgedeki elemanlarımızın özelliklerine bakalım. Erkek olacak, üniversite mezunu olmayacak ve yabancı dil bilmeyecek. Yabancı dilimiz yok, üniversite mezunu değil ama erkek.
Boyalı bölgedeki elemanımız. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkı üniversite mezunu erkek öğrenciler. Biz ne dedik? Üniversite mezunu değil. Yabancı dil bilen ne dedik? Yabancı dil bilmiyor. C şıkkına bakalım. Üniversite mezunu olan. Direkt bu da elendi. Üniversite mezunu değil. D şıkkına bakalım. Üniversite mezunu olmayan, okey. Yabancı dil bilmeyen, bu da tamam. Erkek öğrenciler tüm şartlarımızı sağladı. Yani doğru cevabımız D şıkkı olmadı. E şıkkına da bakalım. Yabancı dil bilmeyen, tamam. Erkek öğrenciler ama burada neyi de eklemesi gerekiyordu? Üniversite mezunu olmayanları da eklemesi gerekiyordu. Bu nereye ait? Şuradaki bölgeye ait. Yabancı dil bilmeyen e, üniversite öğrencisi olabilir mi? Belki olabilir. Dediğim gibi buraya ait olabilir. Çünkü üniversite mezunu değil diye belirtmemiş. Şimdi sıradaki sorumuza geçelim. X ve Y gerçel sayılar için x eksi y sıfırdan farklı. Yani x, y'yi karşıya atarsam bu iki sayı birbirinden farklı demiş olmak üzere bir tane işlem tanımlamış. X işlem y eşitmiş x artı x artı y bölü x eksi y biçiminde tanımlamış olduğuna göre işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi buradaki işlemi bir çözelim. Birinciyi yazıyormuşuz işlemde a artı birinci ile ikincinin toplamı yani a artı 2 bölü birinci ile ikinciliği çıkarıyoruz. A eksi 2 eşitmiş. Neye eşitmiş? A eksi 2'ye eşitmiş. O zaman bu a'lar birbirini götürdü. Burada ne kaldı? Eksi 2 kaldı. Ben içler dışlar yaparsam a artı 2 eşittir. A eksi 2 ile eksi 2'yi çarparsam eksi 2a artı 4 geldi. Bilinmeyenleri bir tarafa atıyorum. A vardı zaten burada. 2a da gelirse 3a oldu, eşittir. Burada 4 vardı. 2 karşıya eksi 2 olarak geçti. 4 eksi 2'den 2 geldi. Buradan a'yı kaç buluruz? 2 bölü 3 buluruz. Bize neyi soruyordu? Yine işlem tanımlamış. 2 bölü 2 bölü 3 işlem eksi 1'i soruyor. Eşittir dedim. Birinciyi yazıyorum. 2 bölü 3 artı birinci ile ikincinin toplamı artı eksi 1 bölü 2 bölü 3 eksi eksi 1'i soruyor soruda bize. Şimdi işlemleri yaparsam 3 ile eksi 1'in çarpımı eksi 3. 2 eklersem eksi 1 bölü 3 eksi 1 bölü 3 bölü 2 bölü 3 eksi eksi 1 ne olur? Burası artı olur. 3 ile 1'in çarpımı 3, 2 eklersem 5. Yani 5 bölü 3 oldu. Önlerinde de 2 bölü 3 var.
Şimdi bölüm durumunda ikinci ifadeyi ters çevirip çarpacağım. 2 bölü 3 yazdım. Artı eksi 1 bölü 3 çarpı ikinci ifadeyi pay ve paydasını yer değiştireceğim. 3 bölü 5 yazdım. Bu üçler birbirini götürdü. Eksi 1 bölü 5 kaldı. Şimdi işlemi buraya taşıyorum. 2 bölü 3 artı eksi 1 bölü 5 oldu. Paydaları eşitlersem burayı 5 ile burayı 3 ile 5 ile 2'nin çarpımı 10. 3 ile eksi 1'in çarpımı eksi 3 bölü 15. 10'dan 3 çıkarırsam 7 bölü 15 gelmeli benim doğru cevabım. Şimdi sonraki son sorumuza geçelim bugünkü. Bir fonksiyon tanımlanmış. F ve G fonksiyonları tanımlanmış. Fx eşittir 11x eksi 3, gx eşittir 3x artı 5 olmak üzere. G bileşke f üzeri eksi 1 eksi 1'in değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi şu bileşke fonksiyonunu ben bir açayım. G altında en içtekini en içe yazıyorum. Yani bu en sağdakini en içe yazıyorum. G altında f üzeri eksi 1 8'in değerini soruyor soru bana. Fonksiyonun tersi olduğu zaman nasıl düşünüyorduk? Mesela burayı 8 yazmış. Bunu eşitliğin diğer tarafında gibi düşünüyoruz. Yani f fonksiyonunda görüntüsü 8 olan yani 11x eksi 3'ü 8'e eşitliyorum. 3'ü karşıya attım. 11x 11'e eşit oldu. X ne buradan? 1 geldi. Yani f fonksiyonunda görüntüsü 8'e eşit olan x değeri 1'miş. Yani f üzeri eksi 1 8'in de değeri 1'e eşit. Daha doğrusu f1 eşittir 8'miş. Devam edelim soruya. İçerisini ben 1 buldum. Ne yani soruda bana neyi soruyor artık? G1'i soruyor. G fonksiyonu tanımlamış. 3x artı 5'miş. X yerine 1 yazıyorum ben. 3 çarpı 1 artı 5 dedim. 3 ile 1'in çarpımı 3. 5 eklersem benim doğru cevabım 8 olmalı. Arkadaşlar bugünkü sorular bitti. Beğendiysek lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi çalışmalar.